Ankara Üniversitesi 2014'ten bugüne kadar toplumsal cinsiyet eşitliği adı altında seminerler yapıyor. Tabii YÖK ve Milli Eğitim malum toplumsal cinsiyet eşitliği, eğitimde toplumsal cinsiyet eşitliği projeleri yaptı. YÖK iptal ettik demişti. Milli Eğitim iptal ettik dedi. Ama baktık ki 2 hafta önce İlke Haber Ajansı olarak sizin de yaptığınız haberde Ankara Üniversitesi'nin afişinde, duyurusunda diyor ki 12 Mart'ta toplumsal cinsiyet eşitliği eğitim sertifikası yapılacaktır. Diyaneti, Milli Eğitimi, Emniyeti de içine alan geniş bir şey olmuş. Bütün müftülüklere yazı gitmiş. Bu online olacağı için Türkiye genelinde bir şey. Biz de bu afişi görür görmez sizin vasıtanızla bütün Türkiye kamuoyuna ve kanaat önderlerine, yetkililere seslendik. Şimdi dün rektörlük bir toplantı yapıyor. Diyor ki bunu iptal edeceğiz. Resmi açıklama yok. Ben de bunu doğrulatmak için bugün Ankara Üniversitesi'ni yetkililerini aradım. Resmi açıklamayı bugün veya yarın yapacaklarını söylediler. Bu bizim için sevindirici bir olay. Tabii ki Ankara Üniversitesi değil sadece toplumsal cinsiyet eşitliği maskesiyle sapkınlara sahip çıkan Edirne Belediyesi, Çanakkale Belediyesi, Bursa Nilüfer Belediyesi ve göreve gelir gelmez Ekrem İmamoğlu İstanbul Belediyesi'nde toplumsal cinsiyet eşitliği komisyonu kurmaya kalktı. İktidar Partisi ve MHP'nin oylarıyla reddedildi. 22 Mayıs'ta KADEM, kısa adı KADEM olan KADEM Vakfı ve KADEM Derneği ortaklaşa İstanbul'da 8 yıldır İstanbul Sözleşmesi'nden sonra yaptığı bir organizasyon var. Toplumsal cinsiyet eşitliği. Bizim bu tepkimizden sonra eşitliği kelimesini kaldırdılar, adaleti kelimesini koydular. 8. defa 12 Mayıs'ta bir kongre yapacaklar. Buradan KADEM'e, Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliğini savunan Aile Bakanlığı görevden alın. Lütfen KADEM'e de, diğer üniversitelere de, milli eğitime de, bütün kurumlara toplumsal cinsiyet eşitliği veya adaleti maskesiyle cinsiyetsiz, ailesiz, ahlaksız toplum projesini, insanlığa karşı soykırım projesinin durdurulmasını temenni ediyoruz. Türkiye Aile Meclisi ve bileşeni olarak aileye sahip çıkılmasını istiyoruz. Bununla ilgili İlke Haber Ajansı ve kardeş kuruluşlarına dua, teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.